Evet, ne öğrendik?
Kontrol kaybı.
Güzel.
Çığlık atıp bağırmak.
Evet ve hepsinden önemlisi...
Coşku.
Doğru. İyi bir tezahüratın yapı taşlarını bildiğine göre hadi bir tane söyle.
Yaşasın.
Oo, böyle mi tezahürat yapacaksın? Daha yüksek.
Yaşasın.
Daha yüksek.
Yaşasın.
Daha yüksek.
<gasps> Yaşasın.
Ay.
Çok mu oldu?
My little pony, my little pony, ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Yaşasın.
Hop. Ve şimdi hareketimin birinci aşaması.
Uuu.
İkinci aşama.
Çok iyi.
Ve şimdi de üçüncü aşama. Sonic Rainbow. Hadi. Ay, oh, oh. Aa!
Ah, bu sonuncusu. Kitapları temizlememe yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Hafta sonu çılgınlar gibi çalıştım.
Ay,
Ha?
ay. Of.
Oo.
Ah, ay.
Rainbow Dash harikasın. Woohoo! Bunun için mi tezahürat yapıyorum?
<laughs> Bunun için üzgünüm kızlar. Bu gerçekten çok kötü bir performanstı.
Aslında o kadar da kötü değildi. Özellikle bulutları döndürdüğün hareketleri çok beğendim.
Ay, kendi performansımdan söz etmiyordum. Seninkinden söz ediyordum. Tezahüratın çok kötü.
Siz neden tartışıyorsunuz?
Tartışıyor muyduk? Çok üzgünüm.
Aa, keşke Cloydesdale'deki en iyi genç uçan at yarışmasına siz gelseydiniz.
O da ne?
En iyi kanatlı atların bir araya gelip farklı uçuş stillerini gösterdiği yer. Bazıları hızlıdır. Ve bazıları da çok zariftir. Aa!
Hey, o yarışmadaki numaralarını görmeyi çok isterdim.
Evet, keşke orada olabilseydiniz. Fluttershy çok destekliyor ama tezahürat pek ilham verici değil.
Aa, Sonic Rainbow seyretmeyi çok isterdim. Gördüğüm en harika şey. Aslında hiç görmedim. Ama neyse canım, ondan bahsediyoruz işte. Harika olmaması nasıl mümkün olabilir ki? Böyle bir şey olamaz.
Bu Sonic Rainbow'da ne?
Daha çok dışarı çıkmalısın. Sonic Rainbow efsanevi bir şey. Rainbow Dash gibiler çok hızlı uçtuğunda bom! Aynı anda Sonic bir patlama ve gökkuşağı çıkabiliyor.
Ve bunu başarabilen tek pony de bizim Rainbow Dash.
Ee, bu uzun zaman önceydi. Ben daha çok küçüktüm.
Evet ama yine yapacaksın, öyle değil mi?
Hmm, ay şaka mı yapıyorsun? Ben Cloudsdale'de uçacak en iyi kanatlı atım. Sonic Rainbow'ları uykumda bile yaparım.
Vay canına, bunu yapabilirsen tacı kesin kazanırsın.
Büyük ödül de bütün bir günü Wonderbolt'larla birlikte geçirmek. Hayatımın kahramanlarıyla bütün gün uçmak. Hayallerim gerçek olacak.
Yaşasın.
Hmm, gidip dinleneceğim. Kendimi fazla hazırlamamalıyım. <laughs> Diğer taraftan sen çalışmaya devam etsen iyi olur. Muhteşem performansıma uygun bir tezahürat yapılmasını istiyorum.
O hareketi en az yüz kere denedi ama yapmanın yanına bile yaklaşamadı. Yardım olacak kadar bağırabilecek miyim bilmiyorum.
Evet, artık bunu temizlemeye başlayalım. Yeniden.
Hadi hadi.
Aa, hadi ne?
Biz kanatsız ponileri Cloudsdale'e sokacak bir numara bul. Ne kadar gergin olduğunu görmedin mi?
Gergin mi? Sen bir göz doktoruna git. Bunu uykusunda bile yapabileceğini söylemedi mi ha?
Ah lütfen. Sahne korkusunu gördüğüm zaman anlayacak kadar çok defile yaptım. Onun için orada olmanın yolunu bulmalıyız. Hem de hemen.
Au! Aa, bu karmaşa içinde uçma numarasını nasıl bulacağım?
Uçma numarası mı? Aa, bir saniye. Sayfa yirmi yedi.
Bunu nasıl yaptın?
Kütüphaneyi yıktığında suratımın ortasına düşmüştü.
İşte burada. Toprak ponilerini üç gün boyunca uçuracak bir numara. Oo, gerçekten çok zor görünüyor. Yapabilir miyim bilmiyorum.
Denemek zorundasın.
Tamam. Ama denek olmak için kim gönüllü olacak?
Ben olurum. Rainbow Dash için en önden giderim.
İşte yapıyorum. Ee, e, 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 ay. Ay. Ha? Galiba işe yaradı.
Kendini ortaya koymalısın Fluttershy. Sesini yükseltmekten korkma.
Vay vay vay, bakın kimler gelmiş.
Bu eski dostumuz Rainbow Crash.
Son dönemde hangi uçuş okulundan atıldın? <laughs>
Ben hiçbir yerden atılmadım.
Kabul et Rainbow Crash. Uçuş okulunda çok kural var ve sen orada yeterince uyuyamazsın.
Ona Sonic Rainbow sorsanıza.
Bu eski bir pony hikayesinden ibaret. Sende öyle bir şey deneyecek yetenek yok.
Hey, durun bir dakika. Oh, özür dilerim. Kendine güvenli davranıyordum. Her neyse, o Sonic Rainbow'mu yapacak.
Hayır, yapmayacak çünkü öyle bir şey yok.
Öyleyse Claudesium'a gelip kendiniz görürsünüz. İşiniz yoksa.
<laughs> İşiniz yoksaymış.
Ha, merak etme, orada olacağız.
O zaman görüşürüz Rainbow Crash.
Hoşça kal.
Sen de gördün mü? Kendime güvenliydim.
Ay, o çocuklar haklı. O numarayı asla yapamayacağım.
Ama Rainbow Dash, çalışmaları sırasında Sonic Rainbow'u yüz bin kez deneyip başaramamış olman, koca bir stat dolusu sabırsız, eleştirmeye hazır, spor sever poninin önünde de yapamayacağın anlamına gelmez.
Hı? Ay. Ay! Ne yapacağım? Bütün poniler başarısızlığımı görecek ve Wonderbolts onlara katılmama izin vermeyecek. Prenses Celestia beni Everflow Ormanı'na sürgün edecek. Bütün hayatım mahvoldu.
Rare.
Ray mi? Sonic Rainbow'mu başka bir şeyle değiştiremem.
Rarity.
Rarity, gerçekten uçuyor musun?
Evet, kesinlikle uçuyorum. Kanatlarım harika değil mi? Onları bana Twilight yaptı ve onlara bayıldım.
Ha?
Neden şaşırdın? En sevdiğimiz uçucumuzu tezahüratsız bırakamazdık, değil mi?
Siz mi? Buna, buna inanamıyorum.
İşte bu muhteşem.
Bu gerçekten harika. Hepiniz geldiniz.
Tabii ki geldik.
Durun. Ay, bunu nasıl yaptınız? Sadece kanatlı poniler bulutların üstünde yürüyebilir.
Geçici kanat yapan bir numara buldum. Ama bir kezden fazla yapmak zor. Ben de bulut üstünde yürütecek kolay bir büyü seçtim.
Ve zaferini alkışlamak için geldik.
Doğrusunu isterseniz içimde ufacık da olsa bir endişe hissi oluşmaya başlamıştı ama sizi görünce gerçekten rahatladım. Hey, yarışmadan önce zamanımız var. Fluttershy'la size Cloudsdale'i gösterebilirim.
Evet, harika.
Evet, bu harika.
Ve işte gökyüzündeki en muhteşem şehir.
Oo. Vay canına.
Aa! Oo!
Oo.
Aa!
Ee, tarihin en büyük kanatlı ponileri Cloudsdale'den çıkmıştır.
Ah, beni de bekleyin.
Kanatlarınız mükemmelmiş.
Ah, teşekkürler.
Kanatlarına dikkat et Rarity. Örümcek ağı ve çiğden yapıldılar. O yüzden çok narinler.
Merak etme Twilight, bu kadar ilgiden zarar görmeyeceklerinden eminim.
Hazır gelmişken havanın nerede yapıldığına bakmak isterim.
Bu harika bir fikir. Hadi kızlar, hava fabrikasına gidelim. Kar tanelerini burada yapıyorlar. Hepsi toynak yapımı. Gördüğünüz gibi bu çok hassas bir işlem.
Kar taneleri buradan çok daha iyi görünüyor.
Rarity, kışı mahvedip kıtlığa sebep olmadan gitsek iyi olur. Ve burada da gök kuşaklarını yapıyorlar.
Çok baharatlı.
Evet, gökkuşağı lezzetiyle ünlü değildir.
Vay! O muhteşem kanatları nereden buldun? Ben de istiyorum.
Hmm, evet, istediğini görebiliyorum.
Oo, hey bakın. Yine Rainbow'la karşılaştık.
Evet, Rainbow e, e, Crash.
Rarity, neden o çocuklarla konuşuyorsun?
Ah, sadece kanatlarımı övüyorlardı Rainbow Dash.
Evet, Sonic Rainbow'u unutup kendine böyle kanatları almalısın hayatım. <laughs>
Ay.
Ah, hadi kızlar, neden bulutların yapıldığı yere gitmiyoruz? Sen onlara bakma. O yarışmayı kazanacağından eminim.
Dalga mı geçiyorsun? Sonic Rainbow'mu yapamıyorum. Ve şu sıkıcı, düz ve eski tüylü kanatlara bak. Ben mahvoldum.
Şuna bakın. Harika.
<laughs> Ne?
Vay canına.
Bu eski şeyler mi? Çekinmeyin sevgili poniler, isteyen fotoğraf çekebilir.
Rarity, Rainbow Dash'in sakinleşmesine yardımcı olacaktık. Kanatlarını kapat ve gösterişi bırak.
Mükemmelliği kapatmamı nasıl isteyebilirsin?
Wow. Muhteşem.
<laughs>
Rainbow Dash, sen iyi misin? Pek iyi görünmüyorsun.
Hmm, ay, tabii ki. Neden iyi olmayayım ki? Herkes Rarity'nin kanatlarıyla o kadar ilgili ki en iyi genç uçucular yarışına mahvolduğumu fark etmeyecekler.
Hey, bir fikrim var. Bence yarışmaya sen girmelisin.
Evet, bütün gün senin uçuşunu seyredebilirim.
Aslında kanatlarını benim gibi kullanan başka bir pony yok. Belki de yarışmaya girmeliyim.
Ne?
Oo.
Hı? Ay, ben ne yapacağım? Artık yarışmayı kazanmama imkan yok.
Harika. Çok güzel. Muhteşem değil mi? Hı hı. Çok güzel.
Birazdan çıkıyorum.
Ay, um,
Sevgili bayanlar ve baylar, sevgili Prenses Celestina'mıza hoş geldiniz demek için lütfen ayağa kalkın ve bana katılın. En iyi genç uçucu yarışının ünlü hakemlerine de hoş geldiniz diyelim. Wonder Balls! Ve şimdi bu yılki en iyi genç uçucu ödülünü kimin alacağını öğrenelim.
Pekala bir numaralı yarışmacı, sıra sende.
ay.
Pekala iki numara gidelim.
Ay, ay.
Hadi hadi, bütün gün bekleyemeyiz.
Hey, sana söylüyor.
Oh, e, galiba sıra bende.
Pekala dört numara gitme zamanı.
Dört numara benim ve çok kısa bir süreye ihtiyacım var. Bir iyilik yap, başkasını önden çıkar, olur mu?
Bak, kim olduğu önemli değil ama bir poninin çıkması gerekiyor.
Hadi şu işi bitirelim.
Ay, ne yapacağım?
Yedi numaraya bayıldım. Peş peşe on beş parende atmak kolay olmasa gerek.
Ben on numarayı beğendim. Gerçekten çok hoş görünen bir pony.
Hı. Acaba Rainbow Dash'le Rarity neden hala çıkmadı? Yarışma bitmek üzere.
on beş numara sıra sende.
Rarity artık hazır.
Bakın kızlar, ne diyeceğimi bilmiyorum. Tek performanslık süre kaldı. Yarışmak istiyorsanız birlikte çıkmanız gerekiyor. Anlaşıldı mı?
Evet Rainbow Dash, çıkalım mı?
Ay, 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 ay.
Ve şimdi günün son yarışmacısı, on beş numaralı yarışmacı ve yanında dört numaralı yarışmacı.
İyi şanslar Rainbow Dash. Elinden geleni yap. Umarım sakıncası yoktur ama müziğimizi değiştirdim. O rock'n'roll benim kanatlarıma pek uymuyordu da.
Ay, Hadi Rainbow Dash, bunu yapabilirsin. Sıralamayı unutma. Birinci aşama. Hmm, ay.
Devam et, çok iyi.
Oh. Ay.
Çok başarılısın Rainbow Crash.
Hmm. İkinci aşama zamanı.
Bakın, ikinci aşama iyi gidiyor.
Ve şimdi büyük finalim başlıyor. Güneşe doğru uçacağım ve ışıklarını güzel kanatlarımdan geçirip bütün Cloudsdale'e yansıtacağım. Ah, yıllarca bunu konuşacaklar.
Durumu değiştirmek için bu son şansım. Üçüncü aşama. Sonic, Rainbow, kanatlarım, beni yarı yolda bırakmayın. Ay, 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 ay.
Bana bakın Equestria. Çünkü ben Rarity'yim. Uh-oh.
Oh hayır, kanatları havada eriyip gitti.
Dayan Rarity, geliyorum.
Bakamıyorum.
Ha? Oh.
İşte Sonic Rainbow başardı, başardı. <laughs>
Vay canına.
Bu Sonic Rainbow'du. Yaşasın!
Başardım. Başardım.
Kesinlikle başardın. Teşekkürler Rainbow Dash. Hayatımı kurtardın.
Aa evet, onu da yaptım. Hayatımın en güzel günü.
Güzel kanatlarımı bu kadar abarttığım için hepinizden özür dilemek istiyorum kızlar. Galiba aklımı kaybettim.
Merak etme, seni hala
Aa, merak etme tatlım.
Seni hala seviyoruz.
Özellikle de sen kazanmak için bu kadar çok çalışmışken son dakikada yarışmaya katıldığım için çok özür dilerim. Bunun için beni affedebilecek misin?
Ah önemli değil. Her şey güzel bitti değil mi? Keşke uyandıklarında Wonderbolts'la tanışabilseydim. Aa, olamaz, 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 olamaz.
Demek hayatımızı kurtaran pony sensin. Seninle tanışıp teşekkür etmek istiyorduk.
Olamaz, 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 olamaz.
Prenses?
Merhaba Twilight Sparkle ve arkadaşlarına da merhaba.
Prenses Celestia, yarışmayı mahvettiğim için çok üzgünüm. Rainbow Dash Equestria'nın en iyi uçan ponisidir.
Bunu biliyorum tatlım. Bu yüzden gösterdiği inanılmaz cesareti yüzünden ve muhteşem Sonic Rainbow'u için en iyi genç uçucu ödülünü bu yılın galibi Bayan Rainbow Dash'e takdim ediyorum.
Olamaz, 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 olamaz.
Evet Twilight Sparkle, bu deneyimden arkadaşlıkla ilgili bir şey öğrenebildin mi?
Öğrendim prenses. Ama galiba Rarity benden fazlasını öğrendi.
Kesinlikle öğrendim. Toynaklarını yerde tutmanın çok önemli olduğunu ve arkadaşlarımı desteklemeyi öğrendim.
Mükemmel. Aferin Rarity.
Bu gerçekten de hayatımın en güzel günü.
Ah hey Rainbow Crash.
Dash.
Aa şey affedersin Rainbow Dash. Yarışmayı kazandığın için tebrik etmek istedik.
Ah, Sonic Rainbow muhteşemdi.
Teşekkür ederim çocuklar.
Daha önce zorluk çıkardığımız için gerçekten çok üzgünüz.
Ah önemli değil. Onu unutalım gitsin.
Hey, bizimle takılır mısın? Belki o numarayı nasıl yaptığını gösterebilirsin bize.
Üzgünüm çocuklar. Başka planlarım var.